Ah, merhabalar gençler, Arabalı Sohbetler serimize hoş geldiniz. <laughs> Seri diyorum çünkü bazen böyle abi oralarda bizi gezdirir misiniz filan, arabalı gezi yapar mısın derken işte başladım ben de böyle arada arabayla tek olduğumda sizlere video çekmeye başladım. Neyse, sohbetimizin konusu arkadaşlar. Şurada sağa bakmak lazım ya. Burada sağdan çıkan, bura otuzluk cadde. Sohbetimizin konusu sağa bakmak lazım. <laughs> Neyse. Rechts vor links kuralı Almanya'da. Hayır, o değil sohbetimizin kuralı. Sohbetimizin kuralı dostlar yine gözlükçü. Almanya'da gözlükçü, gözlük alma filan. Şimdi arkadaşlar, benim biliyorsunuz, bilmiyorsanız da söyleyeyim. Ben normalde lens kullanıyorum ama evde lensleri çıkarıyorum ve gözlük kullanıyordum evde. Hafta sonuna kadar. Hafta sonu arkadaşlar gözlüğüm kırıldı. Gözlük zaten çok eskiydi. Bayağı bir zamandır şeydi yani, sıkıntı çizikleri vardı filan. Tam kırıldı bu sefer. Neyse, düştü filan, kırıldı. Ya dedim ben de bir gözlük alayım. Sağa baktım, sola baktım. Bu Almanlar ne yapıyor, ne ediyor gözlük almak için? Sigorta karşılıyor mu filan derken sigortanın pek de bir şey karşılamadığını öğrendim. Sigorta karşılamayacak. Sigortanın karşılaması için yakın gözlüğü almak lazım. Çalışıyorken zorunlu olarak o gözlüğü takıyor olmak lazım. Bazen sigortalar böyle durumlarda karşılıyormuş. Ama uzak gözlüğünü sigortalar karşılamıyormuş. Yani çalışmayla bir ilgisi yok. O senin normal konfor, konforun için taktığın bir şey gibi düşünüp sanırım karşılamıyorlarmış uzak gözlüğünü. Karşılasa bile zaten yirmi eurodan fazla karşılamıyormuş. Neyse. E ne yapayım dedim, Almanlar ne yapıyor filan. Almanya'da arkadaşlar iki tane gözlük zincir mağaza var. Benim de gözlüğe acil ihtiyacım var. Gözlüğümün de, gözümün de ölçüsünü aldırayım filan diyorum. Bir de internetten sipariş verilebiliyor gözlükler. Ama benim acil <laughs> ihtiyacım var. Ben de diyorum ki acil hemen bir randevu alayım. Gittim bu akşama randevu aldım. Yani çünkü birkaç gün gözlüksüz idare ettik bir şekilde ama artık dedim gideyim alayım. Apollo denilen bir zincir mağaza var. Bir de Fielmann denilen zincir mağaza var Almanya'da.
Fielmann'a baktım, Apollo'ya baktım. Apollo'da randevu vardı. Eve de yakın bir yerde randevu vardı. Bu akşam işte gittim oraya. Yarım saatten fazla sürdü. Ölçüyor, biçiyor böyle göz doktoru gibi. Göz doktoru nasıl ölçüyorsa gözlükçü, Türkiye'de de vardı gerçi öyle gözlükçüler de. Çoğu gözlükçü öyle ölçmüyor yani. Aynı gözlükçüde olan bütün alet, edevat hepsi var <laughs> yani göz <laughs> Apollo'da. Ee, herhalde hepsinde var. Bütün şubelerinde. Ben de zannediyorum yani yazacak, ezecek, sonra işte hemen gözlüğü orada hazırlayacak filan. Gözlük de seçtim. Gözlük numarası filan belli oldu işte. Orada kız yardımcı oldu. Aynı bir göz doktoru edasıyla. Herhalde bunlar Ausbildung yapıyorlar bu konuda. Göz doktoru edasıyla gözümün numarası filan şey oldu, belli oldu. Bir de kampanya var dedi. Tabii benim limit, limitli Almancamla ben hepsini anlamadım. Ama sonra anladım. Kampanya şuymuş arkadaşlar. İşte yüz euro üstü gözlük alırsan ikinci gözlüğün sadece çerçevesini ödüyorsun. Çerçeve fiyatları da yirmi eurodan başlıyor. yüz euroya kadar gidiyor. Ben de gittim yirmi euroluk bir çerçeve aldım. İkinci gözlüğün çerçevesini ödemiş olduk. İki gözlüğü arkadaşlar yüz kırk euroya, totalde yüz kırk euroya iki gözlük yapılıyor şu anda. yüz kırk tutacak. Başka? Ha, asıl önemli noktaya geliyorum. Hani dedim ya benim acelem var. Ya arkadaş gözlüğü ne zamana yapacaklar dersiniz. on gün ila on dört gün arasında. Ya dedim siz ne diyorsunuz kardeşim ya dedim. Ya bu Almanya'da hiçbir şey mi hızlı olmuyor? on dört gün var. on dört gün dedi. Yani iki hafta. iki hafta sonra gözlük çıkacak. Bu beni biraz tabii üzdü. Ama yapacak da bir şey yok. Artık lensle idare edeceğim. yüz kırk euronun da biraz peşinat gibi bir parçasını ödedim orada. elli euro civarında. Civarında diyorum ama aslında tam elli euro ödedim yani. Almanya'da gözlük maceram yani bu şekilde. Cam da kirliymiş sanki. Birazcık da camı temizleyelim. Yani bu bilgiler ne kadar size lazım olur? Arkadaşlar aslında benim WhatsApp'tan görüştüğüm bazı arkadaşlar şey dedi. Gözlük numaranı filan ölçülerini biliyorsan internetten sipariş verebilirsin dedi. İnternette de var yani bazı siteler. Bilmiyorum, buradan daha hızlı getirecekse belki oraya da bir sipariş geçebilirim. Ne de olsa numaram numaram belli oldu şimdi. Ölçüm kağıdımı aldım. Belki de internetten de bir tane daha sipariş veririm yani, yedek olsun. Zaten gözlük denilen şey bir sene dayanıyor, iki sene dayanıyor. Ne kadar çizilmez cam alsam da çiziliyor belli bir süre sonra.
O sebeple arkadaşlar belki internetten de sipariş veririm. üç gözlük olsun. Bulunsun arkadaş. Aslında çok pahalı da değil. Şimdi yüz kırk euroya iki gözlük alıyorum. Ha diyeceksiniz ki Türkiye'de daha ucuza da olur ya da daha pahalıya da olur. Markalı gözlük değil bu arada gözlükler. Ama Apollo denilen bu zincir mağazada çok da aşırı dandik bir şey vereceklerini sanmıyorum. Zaten gözlükleri taktım, gayet hafif filan. Cam takacaklar. Cam, camın da milyon tane çeşidi var. Şimdi benim camı yüz euroya takıyor. yüz euroya cam var. yüz elliye de var. iki yüz elliye, üç yüz elliye bile cam var arkadaşlar. O sebeple ben şimdi ben de sürekli kullandığım bir göz, gözlük sürekli kullanmadığım için daha doğrusu yani sadece ben akşamları falan takıyorum. Bir de bazen geceleri araba sürerken. Geceleri araba sürersem tabii, uzun yolculukta kısaca. O sebeple bana en uygun fiyatlı hangisi istedim, bu dediler. Onu takıyor. Bronz paketmiş. Ne varsa artık bronz. O da bir paket. Yani en dandik cam değil ama böyle çizilme karşıtı filan, anti-flare. Herhalde o. Bana onu verecek. Diğer gözlük, iki gözlüğe de aynı cam takılacak diye umuyorum. Çok da yüzde yüz anlamadım zaten. Şu anki durumum bu şekilde. Gözlük maceram bu şekilde. Aslında şimdi D M'e gidip lens de alacaktım ama lens olayını hafta sonuna kadar erteleyecek miyim bilmiyorum. Rossmann'a gideyim alayım ya. Şimdi D M'e kadar arabayı sürmeyeyim de. Rossmann yakın hemen. Hemen şurada aşağıda bir Rossmann var. Oraya gidiyorum arkadaşlar. Sizle beraber. Kapısına kadar videoyu çekmeye devam edeyim. Rossmann'dan lens alacağım. Gözlük numaramı da merak ediyorsanız eksi bir yirmi beşe, yani çok küçük numaram. Eksi bir yirmi beş bir tanesi, eksi bir de diğeri. Yani öyle ölçtü. Halbuki Türkiye'de ölçülen eksi bir yirmi beş ya da bir buçuk. Evet, eksi bir yirmi beşti. Diğeri de eksi sıfır yetmiş beşti sol gözüm. Ama bu sefer böyle çıktı. Bir numara çıktı. Göreceğiz bakalım. İnşallah gözlük geldiğinde de etrafı düzgün görürüm. Buralar Puchheim gençler. Şimdi ben bu bisikletliyi geçeyim diyorum. Çünkü çok yavaş.
Puchheim'ı artık sayemde ezberlediniz. Adam yanlış anladı beni sola sinyal verince. Halbuki ben o şeyi geçmek için sola sinyal verdim. Haklı. Bu Almanya'da şöyle saçma bir kural var. Park etmiş araba ya da bir engel sizin şeridinizdeyken, şeridinizdeyken siz hafiften şeridi değiştirecek olsanız da sinyal vermeniz lazım. Yani sapmayacak olmama rağmen sinyal verdim. Sinyal verince de otobüs şey sandı. Beni sapacak sandı ki o da haklı. Halbuki ben sapmayacaktım. Neyse dostlar, gözlük maceram şimdilik bu kadar. Bir on gün on beş gün sonra artık gözlüğü almaya gittiğimde belki ek video çekerim. Hoşça kalın.